Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Avgo'nun bir ikili kamera setinden bahsedeceğim sizlere. 4K çözünürlüğe sahip, video çekim kalitesine sahip olan kameramız yeni gelen ürünlerimizden. Öncelikle şöyle bir kutu açılışını gerçekleştirelim. İçerisinden bir adet LCD ekranlı DVR kayıt kamerası ön tarafa ayna tarafına takılan vaziyette çıkacak. Birinci parçamız bu. Sonrasında şöyle üzerinde sigortalı olan güç ünitesinin kablosu. Diğer ünitemizde arka kameramız. Onu da bagaj kapağındaki arka camımıza doğru montaj için takılacak. Bir de onun güç kablosu olacak. 4 parçadan oluşuyor. Ayrıca kutunun içerisinden bir kullanım kılavuzu çıkacak. Bu kullanım kılavuzunun içerisinde de şöyle bir QR kodumuz var. Cihazımız Wi-Fi üzerinden application'dan çalışıyor. Cep telefonlarından hem iPhone'da hem Android'de bunu işlemini yaptırabiliyoruz. Bunu da videonun ilerleyen bölümlerinde sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle kurulumunu bir gerçekleştirelim, elektrik verelim, sonra devam edeceğiz. Evet, cihazın bağlantılarını yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen kapalıyken nasıl açıldığı ile ilgili bir bakalım. Cihazımızın 4 tane üstünde tuş var arkadaşlar. Birincisi açma kapama tuşu, ikincisi ve üçüncüsü sağ ve sola ok tuşları, dördüncüsü de menü tuşları arkadaşlar. Şurada da reset düğmemiz var. Şöyle hemen hoparlör gibi şeyin altında. Şimdi birinci olarak açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Kamera ters olduğu için şey görünüyor. Normal şartlarda arabada tam ters şekilde bu takılı olmuş olacak. Ben düğmelerini şuradan gösterebilmek için size bu şekilde gösteriyorum. Şimdi bu şu moddayken açıldığında otomatik olarak şöyle sağ alt köşesinde gördüğünüz üzere kırmızı yanıp sönen ibare kayıt yaptığını gösteriyor arkadaşlar. İkinci tuşa bir kere bastığınızda arka kameraya geçiş yapmış oluyor. Yani aracın arka camına takmış olduğumuz camda gösteriyor ya da isterseniz başka bir bölüme de takabilirsiniz. Aynı tuşa tekrardan bastığınızda iki kameranın da görüntüsünü yarı yarıya bölüp ekrana taşımış oluyor. Bir daha bastığınızda da tekrardan yine aynanın altındaki ön kameraya geçiş yapmış oluyor. Üçüncü tuşumuz otomatik olarak anlık o görüntünün fotoğrafını çekmeye yarıyor arkadaşlar. Dördüncü tuşumuz menü tuşuna giriş yapıyor. Dosyaların kilidini açıp kapatma işlemini gerçekleştiriyorsunuz aynı zamanda buradan da. Kayıt durduktan sonra bastığınızda menüye giriyorsunuz. Menüde çektiğiniz videolar, işte fotoğraflar, dosyalarınızın olmuş olduğu alana giriyorsunuz. Yukarı aşağı oklarıyla klasörler arasında gezebilirsiniz. Buradan herhangi bir görüntüye geçmek istediğinizde açma kapama tuşunun üstüne bir kere gelip tıkladığınızda gene dosyalar arasında gezmek için sağ ve sol tuşlarını görmek istediğiniz zaman da açma kapama tuşuna bastığınızda o anda çekmiş olduğunuz SD kartın içerisindeki görüntüye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar.
Videonun başında bir application'dan bahsetmiştik. Application'ı kullanmak için de cep telefonumuzda kamera modundayken akıllı tarama uygulamasını açıp kutunun içerisinden çıkan barkodu okutturduğunuzda sizi bir siteye yönlendirmesini yapacak. Google Play'de Vidure Dashcam diye bir uygulamaya gönderecek sizi. Biz bunu telefonumuza daha önce kurmuştuk. Aç diyelim. Yükledikten sonra açacağız. Açtıktan sonrasında sizi Vidure'nin bir giriş ekranına atacak. Bu giriş ekranına attığınızda öncelikle kamera ekle bölümü çıkacak. Burada kamera ekle dedikten sonrasında Wi-Fi'ye bağlanacaksınız. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonrasında otomatik olarak yönlendiriyor zaten sizi. CVR 447 kameranın görünen ismi. Ona bağlanacaksınız. Wi-Fi şifresi orada 1 2 3 4 5 6 7 8 şeklindedir. Zaten kataloğun içerisinde de bu şifremiz var. Orada yazmaktadır. Oraya yazdıktan sonra kameranızı ekleyeceksiniz. Ekledikten sonrasında Wi-Fi'de CVR 447 gelecek arkadaşlar. Ona tıkladığınızda telefonunuzun Wi-Fi'sinden buna bağlanıyorsunuz. Yani cihazla eşleştirme yapmış oluyorsunuz. Cihazımız bağlandı. Geri gel dediğinizde uygulamada şurada kameraya git çıkacak. Kameraya git dediğinizde şöyle gösteriyorsa yansıma yapıyor olabilir telefonun ekranı. Bakın kameranın görüntüsü anlık olarak telefonunuza geliyor. Buradan isterseniz şöyle fotoğraf çekme hizmetini yapabilirsiniz. Aynı ikinci tuşa basar gibi. İsterseniz videoyu durdurabilirsiniz. Bakın kayıt durakladık diyor. İsterseniz kaydı buradan devam ettirebilirsiniz. İsterseniz buradan mikrofonunu açıp kapatabilirsiniz. Yani ses kaydı yapmasını o anda istemiyorsanız bunu gerçekleştirebilirsiniz. Cihazımız 4K DVR olduğunu söylemiştik size. Yani DVR'den kastımız şu: kaza esnasında ya da bir darbe esnasında araç çalışsın ya da çalışmasın anlık olarak o görüntüyü alacaktır ve hiçbir zaman silinmez bir şekilde klasörlerin içerisine buraya enstantane, kilitli, park şeklinde atacaktır. Yani park şeklinde dediğimiz araç kapalı andayken, çalışmaz andayken eğer bir darbe söz konusu alırsa 15 saniye görüntüyü alıp kaydedecektir. Arkadaşlar cihazımızın ufak bir tanıtımını yapmaya çalıştık sizlere. Avgo ile ilgili herhangi bir soru, ürünle ilgili bir siparişiniz olursa avgosmart.com web sitesinden ya da 0212 639 1001 numaralı telefondan satıştaki arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Herkese hayırlı işler dileriz. Görüşmek üzere.